Selamlar arkadaşlar. FurkilandTFT hesabına hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir durum oldu. Güzel bir yani gece TFT oynuyordum. Niye böyle değişik değişik konuşuyorum? Şu anomaliyi seçelim, anlatacağım hemen. Ver ya. Hadi. Yani 5 paralık ne şey oldu ki? Neyse. Levelimize gidelim. Şimdi arkadaşlar. Oyunun başında şunu aldık, tamam mı? Çatışmayı kaybedersek %1,5 saldırı gücü verir. Kazanırsak da 45 can elde ederler. Urgot. Sonra çukur arması aldık. Sonra Karasel'den bir tane tava aldık. Bir de daha bir tane daha çukur amblemi yaptık. Son eklentimizde de ışıltılı alıp kana susamışımızı yaptık. Bu şekil bir oyun oluyor şu anda. <clears throat> Şef kaybolduğumuz gibi 8 çukur dövüşçüsüyüz. Böyle dedikçe aklıma şey geliyor. Çukur yamaç. <laughs> Yamaç Koçovalı. Buraya yenildik. Bu bayağı yendi bizi. O kanoslamış hak getire yani. Yani zaten yayını açar açmaz kaybetmem dışında herhangi bir sıkıntı yok. <laughs> Oyun birazcık beni yoruyor ya. Vallahi. Kamera kaydı aldığım her oyunda 6. 7. oldum. Off girdiğim her oyunda da 1. oldum. Bu kadar saçma bir oyun. Kayıt aldım mı anlıyor artık. Anlamıyorum nasıl oluyor. Saçma. Ambessa ha. 4 diplomatla oynuyorsun da abi.
Devriyeye çıkıyorum.
Yani anomali onu aldım, yapacak bir şey yok. Atar mısın? Hı?
Bana bağlılık yemini etseydin böyle olmaz.
Alacağız leveli burada artık. Sen Şefika lazım.
Her ah bir şaheser.
Heh. Çok güzel. 8 olduk. Sen de vurduk. Şefika abim. Al bakalım sen Titan'ını. Şu hocamızı da sökelim. Hop. Ah. Şefika ablam. Sen git. Gerçi girilebilir ya. 5 kostları girebilir ya oyuna şimdi artık. Ya burada ne çıkacak? Hurdacımız açık da gerek var mı bilemiyorum.
Kaçamazsın aptal.
Yani 8 çukur dövüşçüsü de iyiymiş hocam. İyi iyi güzel.
Nasılsa bir gün öleceksin.
Heh, tam ben de onu diyordum. Şu Eko yerine şu Jinx'i koysak. Ama Jinx de bir şey açmıyor ki. Asi pusucu. Yani bu en azından hurdacımızı açıyor. Ön saf. Neyse dursun iki tane Jinx bulmuşken. Bu Fatih Ezici. Ezicimiz yok herhalde. Aynen. Sen git ya. Jinx 3 falan yapabilirsek onu izleriz. Ona gitmelik vaktimiz var mı? Vallahi hiçbir fikrim yok. %50 gerçek hasar, %99 can. Öldü mü lan benim Şefikam? Oha.
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
8 çukur dövüşçüsü yenildim. Bu ne? FB'ye.
Benim arıyor.
Bu. 6 hurdacı, 4 havancı, 2 pusucu. Garip.
İlerlemeyle gelen güç.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
İkilemeyip sonra bunu şey yapmam. Onu mu alsaydım? Kim var ki başka yapacağım? Başka yapacağım bir şey yok.
Kimi öldürüyoruz?
Merak etme, yakında hepsi geçecek.
Şefika 2 lazım aynen.
Yani. Kanoslamış artık alıp Şefika'ya vereceğiz. Adam FF attı. Niye FF attıysa? Hiçbir şey yapamayız herhalde. Bu ondan FF'ini attı. Dur şu kanoslamış ona vereyim ya. Titan yaptık, hoca yaptık zaten. Aynen. Serak lazım da buna. Zor abi, bulamayız maalesef. Anomalimizi değiştirebilsek keşke ya. Ver bir kanoslamış daha. Onu da şey abimize verek. Şefika 2 oldu. O taşır artık. Şefika 2 ile de bence 8 çukur dövüşçüsü bir de yenilmemem lazım. Üstüne bir de şu kanoslamış verince. Bence. Hadi bakalım. Yani şu an V bile mantıklı biliyor musun?
Uyarı. Hızlanalım.
Şu itemleri V'ye vermek bile daha mantıklı şu an. Şundan ziyade. Ver ya, V'de dursun V abimde. Yok yani çünkü şeyi yok. Bir level taşıyamaz yani onu. Hadi bakalım. 2 level Şefika perfect item.
Mahvoldu. Bana bağlılık yemini etseydin böyle olmazdı.
Bak. Yani. Zoe mu attın gerçekten? Gerçekten Zoe mu attın? Hala GP'm bir level olması peki. İkilemiş. Biz ikileyemedik mesela. Bu da üçlemiş bunu. Maşallah. Bunu yapacak da. Bakalım hadi. Botuyla yapıyoruz.
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Mahvoldun. Yumruğu yersin. Bana bağlılık yemini etseydin böyle olmazdı.
Güzel, güzel, güzel yeniyoruz. V3 istemiyorum. Yani ona gidip Şefika üçleyebilmem için şampiyon çoğaltıcı falan olması lazım. Derken V sattık, V geldi. Keşke Draven'a vereydim ya şunu, anomalisini. Orada birazcık hata yaptık. Şimdi bunu çıkardık yani buradan. Ya vallahi çıkardık bunu. Çıkayım mı lan hatta anomalisiz oynayayım. <laughs> Suçumuz yok ki zaten içeride ama.
Gösterme artık. Mahvoldu.
Ne var?
Ben işimi bilirim.
<laughs> Sonunda Allah razı olsun.
Herkes Medardaların önünde diz çökecek.
Hop. Yani bunların hiçbiri olmaz. Al bakalım. Burada Morde ile de işimiz yok. Bunu az önce yaptık, yendik. Hadi bakalım. Bir daha bir yapalım.
Delimi arıyor. Mahvoldu. Kaçamazsın aptal.
Yine yendik. Güzel. Güzel abi. 50 can. O da onu elemiş. Bunlar üçlü beraber girmişler. Yani benim burada arayıp üçleyebileceğim herhangi bir şey yok şu anda. Belki V üçlemeyi deneyebiliriz ama yani belki şu iki. Hatta bu iki olursa bu itemleri de ona veririz. <clears throat> Yani bakalım 8 çukur dövüşçüsü gerçekten iyi mi, güçlü mü? Çünkü artık oyun hiç güven vermiyor yani. Adam 6 pusucu geliyor, Camil üçlüyor, tekliyor beni. Yani çok saçma bir metadayız şu anda. Zar zor güç bela yendik ha burada. Bu beni mi yenmiş? O da onu yenmiş. Tamam, burayı bekleyelim. 20 yemem. Burayı yeniyorum zaten. Sonra böyle başladık mı? Aynen böyle başladık. Böyle mi başladık? Ama orada 2 yapmış artık. Şefika buradan başlasın, dur. Dur şimdi dur. Ama o çok zaman kaybeder orada. Şuradan başlasın. Şöyle başlasın. Az önceki gibi. Az önce yeniyordum. Şimdi bir daha yenerim bence. Hadi bakalım. Sonra Darius tek yiyecek. Yiyemedi. Niye yiyemedi? Heh. Morde'yi direkt öldürmem lazım benim. Can çekemeden. Heh. Aynen. Morde ölürse güzel olur. Zaten benim Draven'ım geliyor orada uğraşıyor şu an. Güzel. Böyledik. Bu da ona yeniliyor zaten. 13 dakikalık video oldu lan. Evet, tek tur. Şefika verdi üçlet hadi. Şefika. Neredesin? Gel. 5 para alalım. Üçüncü itemimiz. <clears throat> V'ye. Hadi bakalım. Allah abi.
Kafatasına ismimi kazıyacağım.
Evet. Hop. Hop.
Yapma bebeğim, beni yüzüstü bırakma.
Hop hop. Vallahi hiçbir şey gelmiyor.
Piltover'ın kalbi insanların.
Feda Rumble attı. Hadi bakalım.
Hızlanalım.
Piltover'ın kalbi insanların.
Al bakalım. Güzel bir oyun oldu. 8 çukur dövüşçüsü yaptık. Yani en azından öyle düşünebiliriz. Hani bir şey üçleyemedik. Ama 8 çukur dövüşçüsünü görmüş olduk. Yani kısa bir video zaten. Hani yapmış gene açmış gibi bir şey oldu. Güzeldi. Paylaşırım büyük ihtimalle. Görüşmek üzere arkadaşlar.